Merhaba arkadaşlar, ben İnci Şimşek, Fırat Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Makine Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bölümümü size kısaca tanıtacak olursam, bölümümüz mühendislik kampüsü içerisinde kurulmuş, Fırat Üniversitesi'nin ilk kurulan bölümleri arasında yer almaktadır ve kırk sekiz yıldır eğitim vermektedir. Genel olarak verilen dersler birinci sınıfta ma-, matematik, fizik, kimya, ikinci sınıfta dinamik, mukavemet gibi mühendislik dersleri, üçüncü sınıfta makine elemanları, imalat mühendisliği gibi, e, makine mühendisliğinin temeli olan dersler, dördüncü sınıfta ise bitirme ödevi, projelerle, e, makine mühendisliğini tamamlıyoruz. Atölyelerimiz takım tezgahları atölyesi ve malzeme atölyesi, e, laboratuvarlarımız ısı transferi laboratuvarı, e, akışkanlar mekaniği laboratuvarı bulunmaktadır. Bölümümüzde zorunlu olarak iki staj bulunmaktadır. İkinci sınıf sonunda atölye stajı, üçüncü sınıf sonunda organizasyon stajı yapmaktayız. Bölümümüzde mezun olduktan sonra ister özel sektörde, ister kamu sektöründe geniş iş alanları bulmaktayız. Bölümümü neden tercih ettim? Mesleğe olan ilgim ve bu mesleğin geniş, e, iş imkanlarının bulunması. Üniversitemi neden tercih ettim? Türkiye'de akademik olarak sayılı üniversiteler arasında yer almaktadır ve bölümüm de ilk onun içerisine girmektedir. Üniversitemizde birçok sosyal, kültürel aktiviteler bulunmaktadır. Yoğunluğum nedeniyle bunlara sadece seyirci olarak katılmaktayım. Bölümüm ve üniversitem bana analitik düşünmeyi öğretti. Makine mühendisliğini tercih edecek adaylara şunu söyleyebilirim. Fırat Üniversitesi Mühendislik Fakültesi ve Makine Mühendisliği Bölümü Türk üniversiteleri arasında kendini ispatlamıştır ve sizleri de buraya bekliyoruz.